Selamünaleyküm arkadaşlar. Yağmur pat patın diferansiyelinden çat çat ses geliyormuş. Sahibi işte burada. Bura her gün sabahla bayağı doluydu. Cumartesi pazar iş olmadı. Bundan müşteri birikmiş. Ben de bırak dedim. Yarın al dedim. Ben gideyim diyor. Ev uzak dedi. Ya koy giderim dedi. Nasıl gideceksin dedim. on dakika sonra kalırsın dedim. İsterse gitsin ama bu adam kalacak. Ben de vicdan meselesi söylüyorum kalacağını. Neyse ki beklemeye karar verdim. İşleri bitirdim. Lastik balansı falan. Bittiler işler. Bunun da diferansiyel aynen Maruti dişlisini değiştirdim. İşte dişlinin biri rulmanlarda bu şekilde içinde doluydu. Bu şekilde şeye giderim dedi. Eve giderim dedi. Yağı koy giderim dedi. Yağı doldurmuştum. Tam da gidiyordu. Vazgeçti. Öbür dişli nerede? Büyük dişli.
Yok git orada orada.
Doğru karar ver dedi. Doğru karar ver dedi.
İşte oraya götür.
Dükkanda bayağı dağınık gördüğünüz gibi. Bu yüzden kusura bakmayın. Gizlim saklım olmayacak. Ne kadar iş olduğunun delili olur bu dağınıklıklar. Bakın burada yağlar, şuraya yağ dökülmüş. Tüh! Yazık. Dükkan pislik içinde. Bir arkadaşın dediği gibi ne demişti? Dehşet demişti. İşte dükkan dehşet olmuş. Gördüğünüz dişliği bu şekilde giderim diyordu. Bu rulmanları üste doğru yağlar ile toplayınca pat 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 giderdi. Bir kilometre sonra yolda kalacaktı. Ondan sonra pat pat çağırıp bir şey çağırıp geri gelecekti. Neyse ki ikna ile durdu. Ayna Maruti dişlisini değiştirdim. Sorun bitti. Şimdi motor yağını değiştiriyoruz. Bunu da değiştirmeyecekti zaten. Bir anda değiştirme kararı almış. Ardından bu abi de üç pat pat önce geldi. Bir saat var mı ya bekleyeni? Bir saat geçmiştir.
İki saat, iki saat, üç saat.
Ha, kışlık lastiklerini takacağız. Bundan sonra da bir tane pat pat şanzımanı inecek. Şanzımanı birinci, birinci değil, ikinci vites bozukmuş. Dördüncü geçmiyormuş. Onlara bakacağım.
Evet arkadaşlar, bugün maalesef video yapamayacağım.
Hadi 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 yeter hadi yeter.
Yorgun yoğunluktan ancak karnımı doyurmaya on dakika vakit bulabildim. Çayı da düzgün içemedim, tadını alamadım. Neredeyse çay içtiğimi bile bilmiyorum. Ama karnımı doyurabildim, buna eminim. Değil mi?
Evet, aynen doğru.
Ha, hadi.
Yol uzun olduğu için bunlara da ikram ediyoruz. Adam açtı. Bak şimdi büyümüş göbek. Neyse arkadaşlar. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Dede hoşça kal yap.
Sağ ol.
Ha.
Hadi hadi.
Bir sürü adam sevabını alırsın, selamlar.